Her kış sezonunda İsa'nın doğumunu kutlarız. İsa'nın dünyaya gelişi sadece tarihin dönüm noktası değil, bizim hayatımızın da dönüm noktası. İsa'nın doğumu sadece takvimlerimizi değil, bizim de hayatımızın miladıdır. O bizim umudumuzun kaynağıdır. İsa'nın döneminde Roma İmparatorluğu dünyanın en güçlü imparatorluğuydu. İsrail halkı da aynı zamanda bir kurtarıcıyı bekliyordu. O kurtarıcı gelecekti ve dünyayı doğrulukla, adaletle yönetecekti. O kral barış sağlayacaktı. Aslında İsa o kraldır. O geldiğinde krallığını tamamen gerçekleştirmedi ama kurtuluşu sağladı ve bir gün yine de tekrar egemenliğini tamamen kurmak için gelecektir. Umut sadece iyi bir his değildir. Beklenen bir şeyin, bir değişikliğin gerçekleşmesiyle ilgili bir şey değildir. Umut bu dünyaya odaklanmaz, gelecek dünyaya odaklanır. Yeni antlaşma içerisindeki umut, gelecekteki gerçeklere, özellikle kurtuluşun nihai sonuçlarına dayanmaktadır. Diriliş gibi. Bu umut daha çok göksel geleceklere dayanır. Ama aslında Mesih'in kuracağı krallık o umutlardan biridir. Kutsal kitaptaki umut, sabırlı bir bekleyişi içerir. Ve kutsal kitap imanla ve sevinçle yakından ilişkidir. Geçmişteki kutsal kitap gerçeklerine inanmak, vaat edilen gelecekteki kutsal kitap gerçeklerine umut etmeyi sağlar. Hissedilmeyip görülmese de her iki gerçek de sevinç getirir. Umut ve iman, özellikle karşılaştığımız acılar, hayal kırıklıkları ve sıkıntılar altında görünmeyen bu şeyleri daha da güçlendirir. Bütün bu acılar ve sıkıntılar bu dünya için değil, görünmemiş bir dünya için yaratıldığımızı gösteriyor ve o dünyaya yönelik umudumuzu, özlemimizi alevlendirir. Umut insanların eylemlerine veya kaynaklarına dayanmaz. Umut, Tanrı'nın eylemlerine ve kaynaklarına dayanır. İmanlı olmayanlar gerçek bir umut besleyemezler. Çünkü ne Tanrı'ya inanıyorlar, ne onun sözüne inanıyorlar. Sevinç veren gerçek umut, Tanrı'nın vaatlerini gerçekleştirilmesini güvenle beklemekten doğar. Kutsal kitaptan kaynaklanan umudumuzun büyümesi için, şimdiki çağdaki arzularımızın gelecekteki umudumuza uyumlanması gerekmektedir. Umudumuz, Mesih'in tamamlanmış işi sayesinde kesindir.